Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Öncelikle bu videomuzda 3-2 skor hangi oranlar bu oranları karşılıyor? Gördüğünüz maçlar birçoğu İngiltere 2. Ligi, İngiltere 1. Ligi olarak değerlendiriyoruz. Genellikle bu oranlar Almanya ve İngiltere liglerinde işlemektedir. Onu baştan belirtelim. Gördüğünüz üzere yerlerimizin hepsi belli. İlk yarı ve maç sonuçları genellikle 2'den 1, 1'den 2 olan maçlarda bu skorlar daha çok gelişim sağlıyor. Şimdi ben size hangi oranlar nerede onları göstereceğim. Bize gereken oranları resimler halinde de videoya eklemiş olacağım. İşaretledim. Resimler halinde de videoya eklemiş olacağım. Yani bu video bir nebze de olsa size bir şeyleri anlatmış olacaktır diye umuyorum. Bizim oranlarımız maçın full time kısmı ilk yarı bölümü 2.20, Bet 365 2.20, özellikle 2.15'ler, bu 2.15'ler sizlere bilgi sağlayacaktır. Gördüğünüz üzere ilk yarısı. Ondan sonra over under kısımlarına giriyoruz. Bu bölümlere geliyoruz. Burası bizimle sadece bu alanda şu kısımlara bakacağız. Bet 365, Betway, 7 bet oranları. Labrodex de bize katkı sağlayacaktır. Bunun da bilgisini vereyim. Ben size buraları görsel olarak göstereyim. Şöyle videoda kalsın. Bu oranlar genellikle bizlere çok bilgi sağlamaktadır. Onu da söyleyelim. Onu da söyleyelim. Onun haricinde baktığınız tüm oranlar sizlere birçok bilgi verecektir. Birçok bilgi verecektir. Şimdi Çok fazla konuşmuyorum ki hangi kısımlara, hangi bölümlere bakacağınızı gösteriyorum size burada. Geriye dönük birçok maça bakabilirsiniz. Tabii Flashscore'dan çok iyi anlamanız gerekiyor. Oranları çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Burada 7 bet, Betway, Bet 365. Bu bölümde ilk yarı ve ikinci yarılara da gireceğiz mutlaka. Onları atlamayın. Onları sakın atlamayın. Oranları görüyorsunuz. Oranları görüyorsunuz. Bunları fotoğraflayıp işaretleyip sizlere zaten bu videonun içinde onları da göstermiş olacağım. Daha iyi anlamanız açısından. Şimdi bir de skor bölümlerinden ilk yarı skoruna geldiğimiz zaman şu açılanları hemen şöyle çözelim. Genellikle 2.50 2.62 aralığı, 3 3.25 aralığı, 0 0 1 1. O kısımlara da mutlaka bakın. O kısımlarda size bilgi verecektir. Bunları kendiniz geliştirdikçe sizlerden isteğim sadece karşılıklı gol var ve üst seçeneğine yönelmeniz. Onları sakın ola ihmal etmeyin. Oranları görüyorsunuz. Buradaki oranları. Bunlara da dikkat ederseniz, yani iki maç mı kombine edersiniz, 3 maç mı kombine edersiniz, tek maç üzerinden mi gidersiniz, onlar size kalmış. Şimdilik bu videoda göstereceğim bu kadar. Cuma günü farklı oranlarla 2-1 skoru anlatmış olacağım size.